On birinci soru. iki bin on iki yılında Çetin'e yaşı sorulduğunda doğum tarihinin rakamları toplamının iki katının bir eksiği olduğunu söylüyor. Buna göre Çetin'in doğum tarihi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi soru kökü olabilir olduğundan dolayı değer verme gereksiniminiz duyabil-, e, oluşabilir. iki bin on iki yılında Çetin'e yaşı sorulduğunda doğum tarihinin rakamları toplamı, biz doğum tarihini bin dokuz yüz A B şeklinde alabiliriz. Dolayısıyla iki bin on ikiden bin dokuz yüz A B'yi çıkarttığınızda Çetin'in bugünkü yaşını elde edersiniz. iki bin on iki eksi bin dokuz yüz A B eşittir. Bakın ne diyor? Rakam, doğum tarihinin rakamları toplamının iki katı. Bunu topladığınız zaman dokuz bir daha on artı A artı B iki katı çarpı iki, bir eksiği eksi bir şeklinde bu denklemi kurdunuz. iki bin on ikiden bin dokuz yüz A B'yi nasıl çıkartırsınız? iki bin on iki, bakın bin dokuz yüz A B sayısı bin dokuz yüz artı A B iki basamaklı sayısı şeklinde yazılabilir. Yani buradan bin dokuz yüzü aldığınızda iki, bir, ondan dokuzunu aldınız bir. Yani burası yüz on iki. A B iki basamaklı sayısını da çözümlediğinizde on A artı B şeklinde eksiği dağıtacak olursanız eksi on A eksi B şeklinde burayı elde etmiş olursunuz. iki içeriye dağıttığınızda yirmi, bir eksiği on dokuz artı iki A artı iki B şeklinde denklemi elde ettik. Sevgili arkadaşlar, on dokuzu diğer tarafa attığınızda yüz on iki eksi on dokuzdan doksan üç eşittir. Eksi on A ve eksi B'yi karşı tarafa attığınızda on iki tane A artı üç tane B şeklinde bir denklem elde ettiniz. Cümlemizin başında, yani sorunun başında aynen şu ifadeyi kullandık. Olabilir soru kökü olduğundan dolayı A'ya ve B'ye değer vermeniz gerekebilir. A ve B rakam olduğundan dolayı doksan üçü sağlayacak olan rakamlar A'yı yedi, yedi kere on iki seksen dört, B'yi üç aldınız, üç kere üç dokuz, seksen dört artı dokuzdan doksan üç gelir ki A B iki basamaklı sayısını yetmiş üç şeklinde elde edersiniz ve Çetin'in doğum tarihi de yetmiş üçü yerine yazdığınızda bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dünyaya geldiğini, yani doğru cevabın Denizli olduğunu söylersiniz.